Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Yani öyle bir gol izledik ki Osimhen'den Puşkaş adayı şimdiden.
Yani zaten e, şunu düşündüm seyrederken televizyonda. Bu golü yakından seyreden, yani statta olan taraftarlar bence çok şanslıydı. Zaten alkışlandı.
Tabii bir alkışlanmayacak gibi değil. Bir de oradaki o zeka kokan rakibini yanıltma hareketi var ya, boşluğa doğru çekiyor kendini, rövaşatayı yapıyor.
Rekor da kırdı.
Evet. Kaçtı?
iki otuz iki.
iki otuz iki. Müthiş bir yüksekliği. Yani zaten bunu konuşuyoruz. Yani şu anda dünyanın en iyi beş santraforundan biri. Çoğuna göre üç santraforundan biri. Nasıl söylemek isterseniz. Onu izlemek büyük bir keyif Süper Lig'de. Galatasaray taraftarı için de büyük bir mutluluk. Okan Hoca için büyük bir lütuf elinde hem Icardi'nin hem Osimhen'in bulunması. Yani öyle, bir de psikolojik olarak da rakiplerinizi yıpratıyorsunuz. Icardi çıkıyor, iki tane gol atıyor. Yedekten Osimhen geliyor. Süper Lig tarihinin en güzel gollerinden birini röveşatayla atıyor. Ya bu hem bir güç gösterisi hem de psikolojik olarak bir baskı rakipleriniz üzerinde. Çok değerli. Tamam, Antalya'nın durumu çok iyi değil. Belki sıkıntılı ama yine de ne olursa olsun bu performansları bu anlamda izlemek çok özel.
Ve e, yani benim şu da dikkatimi çekiyor. Her maç sonunda oyuncular bir Okan Hoca ile ilgili bir işte e, güzel söz söylüyorlar.
Doğru.
E, işte ya da maç içerisinde işte bir pozisyon vesaire bir şey olduğunda Okan Hoca'ya doğru gidiyorlar. Ya gerçekten çok seviyorlar Okan Buruk'u.
Çok önemli bir noktaya bence.
Keza Osimhen de maç sonunda Okan Buruk'la ilgili yine söylediği söz vardı. Yani bu çok önemli bir şey bence.
Bu temas ettiğin nokta bence değerli. Çünkü unutuluyor. İki sezon sonu gelen şampiyonlukta da ne oldu? Icardi Okan Hoca'yı omuzlara aldı. Ya bu çok önemli bir şey. Hocanın bu eski okulu ve yeni okulu birlikte bir karışım halinde yürütüyor olabilmesi ve iletişiminin çok iyi olması ve uluslararası anlamda kendini geliştirmiş olması, bunlar çok önemli başlıklar diye düşünüyorum. Elfsborg maçı, Beşiktaş derbisi, Tottenham maçı, Samsunspor maçı ve Sipay Bodrum Futbol Kulübü karşılaşması. Tabii burada bir deplasman sadece Bodrum maçında var. Çok önemli karşılaşmaları evinde oynayacak Galatasaray. Bu önemli bir avantaj. Şu Elfsborg, Beşiktaş, Tottenham, Samsunspor oldukça sert bir viraj Okan Hoca.
Zorlu bir viraj ama dediğin gibi yani maçların içeride olması bir avantaj.
Evet.
Ee, yani taraftar çok önemli çünkü bu tip karşılaşmalarda, özellikle böyle Tottenham maçı gibi ya Avrupa maçları gibi.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İtalyanlar Galatasaray'ın kapısını çalacak. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson, Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından adım adım takip ediliyor. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki stoperini İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina yakın takibe aldı. Danimarka milli takımı ile İsviçre karşısına çıkan Nelsson'u tribünde izleyen İtalyanların devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Cimbom'da Sanchez'in gölgesinde kalan tecrübeli oyuncunun da devre arasında takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperini sadece Fiorentina takip etmiyor. La Liga temsilcisi Real Betis'in de Ocak ayındaki transfer döneminde Victor Nelsson için hamle yapacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın Nelsson'un satışından beklentisi on beş milyon euro. Danimarkalı stoperin Galatasaray ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Galatasaray kariyerinde yüz otuz dört maça çıkan Nelsson, Kopenhag'dan yedi milyon euroya transfer edilmişti. Okan Buruk'un büyük başarısı. Galatasaray'da görev aldığı iki sezonda da şampiyonluk yaşayan Okan Buruk, bu yılda Süper Lig tarihine geçen başarılar imza atıyor. dokuz haftada topladığı yirmi beş puan ile ligin zirvesinde yer alan Sarı Kırmızılılar, Antalyaspor deplasmanında da kazanarak Süper Lig tarihinde en uzun dış saha galibiyet serisine imza attı. Galatasaray, deplasmanda üst üste on üç maç kazanarak tarihe geçti. Okan Buruk'un Galatasaray'ı ayrıca Avrupa Liglerinde son on aydaki en iyi deplasman performansına sahip takım olmayı başardı. Ligde ilk dokuz haftada yirmi beş puan toplayan Galatasaray, dokuz oynadığı son yirmi yedi lig maçında yirmi beş galibiyet elde etti. Okan Buruk ayrıca eldeki kadrodan da yüksek verim almaya başladı. Başarılı teknik adam, bu sezon yönetilmesi zor görülen üç üst düzey golcüsünden de katkı almayı başardı. Galatasaray'ın eski aşkı alevlendi. Arjantin'in Boca Juniors kulübü ısrarla Torreira'yı isterken Galatasaray ise bu mevkiye yeni bir takviye yapmayı planlıyor. Fotomaç'ın haberine göre Cimbom, yaz transfer döneminde bitirmeye çok yaklaştığı Rafael Onyedika'ya yeniden kancayı taktı. Galatasaray, Kulüp Brugge'ün Onyedika'yı satıp para kazanmak istediği haberleri çıkınca düğmeye bastı. Cimbom, yirmi üç yaşındaki futbolcu için teklif hazırlıyor. Asıl mevkisi ön libero olan yirmi üç yaşındaki Nijeryalı yıldız stoper ve merkez, orta saha olarak da görev yapıyor. Galatasaray'da Muslera'nın cezası bitiyor.
UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü haftasında Galatasaray sahasında Elfsborg ile karşı karşıya gelecek. Sarı kırmızılı takımda cezası devam eden Fernando Muslera bu maçta da takımını yalnız bırakacak. P A O K ve Rigas Skola maçlarında da forma giyemeyen Muslera, Elfsborg maçıyla Avrupa'daki üç maçlık cezasını tamamlayacak. Uruguaylı eldiven, UEFA Avrupa Ligi'nin bir sonraki haftasında Kasım ayında oynanacak Tottenham mücadelesinde formasına kavuşacak. Simeone'den Kerem'e onay. Benfica forması giyen Kerem Aktürkoğlu için İspanya'dan transfer iddiası gündeme geldi. Diario Gol'de yer alan habere göre Atletico Madrid, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam ediyor. İspanyol ekibinin listesinde transfer için birkaç isim olduğu ve bu isimlerden birinin de Diego Simeone'nin onay verdiği Kerem Aktürkoğlu olduğu öne sürüldü. Kerem Aktürkoğlu, Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Benfica Atletico Madrid karşılaşmasında İspanyol ekibinin ağlarını sarsmayı başarmıştı. Galatasaray'dan transfer döneminin son döneminde Benfica'ya giden Kerem Aktürkoğlu, Portekiz temsilcisinde çıktığı beş maçta dört gol attı ve iki asist yaptı. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olarak gösterilen Kerem'in Benfica ile sözleşmesi iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam ediyor. Mauro Icardi'nin ilacı Arjantin. Antalyaspor maçına attığı iki golle damga vuran Mauro Icardi'ye Arjantin tatili yine yaradı. Sakatlık ve kısa izinlerinde uzun uçuşlarla soluğu ülkesinde alan yıldız golcü, Arjantin dönüşlerinde fark yarattı ve çıktığı beş maçta altı gol, bir asist üreterek dikkat çekti. Victor Nelsson'dan sözleşme yanıtı. Bir yandan ara transfer çalışmaları sessiz sedasız başlayan Galatasaray, diğer yandan iç transfer görüşmelerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılıların hedefindeki isimlerden birisi de Victor Nelsson. Başta Fiorentina olmak üzere çok sayıda takımın listesinde yer alan Danimarkalı stoperin iki bin yirmi altı yılında bitecek olan sözleşmesini iki bin yirmi sekize kadar uzatmak isteyen yönetim, maaş konusunda da güncellemeye gitmeyi hedefliyor. Alınan bilgilere göre Galatasaray, Nelsson'un bir nokta üç milyon euro olan garanti ücretini iki milyon euro seviyesine çekmek istiyor. Ancak yıldız futbolcunun menajerinin yapılan ilk görüşmede kapıyı üç milyon eurodan açtığı öğrenildi. Bu rakamı yüksek bulan yönetim, Nelsson için pazarlıklarına devam ediyor. Yönetim, sezon sonunda bir yıl sözleşmesi kalacak olan Nelsson konusunda elinin zayıf olmaması için mutlaka yeni imzayı attırmak istiyor. Son dönemde performansı ağır eleştiri alan Danimarkalı yıldız, milli takım formasıyla İspanya ve İsviçre önünde on birde sahaya çıkmıştı. Oynadığı oyunla tam not alan Nelsson'u bırakmak istemeyen teknik direktör Okan Buruk'un özellikle üçlü savunmaya geçildiğinde yıldız futbolcuya çok daha fazla süre vereceği belirtildi. Galatasaray forması altında yüz otuz dört maçta sahaya çıkan Nelsson dört gol attı ve bir asist yaptı.